Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Bugün birlikte üslü sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. L G S soru çözüm serimiz devam ediyor. Başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir ve destek olmak için videomuzu beğenebilirsiniz. İlk sorumuza başlıyoruz. X eşittir eksi iki ve y eşittir eksi üç olduğuna göre x üzeri y kaçtır diyor. Önce temel kuralları hatırlatayım. iki üzeri üç gibi bir soru sorarsa üç tane ikiyi yazarak çarpıyorduk. Siliyorum. Eğer tabanımız negatif olursa iki kuralımız vardı. Yani eksi iki üzeri üç ile eksi iki üzeri dört varsa tek kuvvetlerde sonuç negatif, çift kuvvetlerde sonuç pozitif çıkıyordu. Bunu da geçiyorum. Üçüncü kuralımız, eğer kuvvetimiz negatifse, yani yukarı negatifse sayıyı iki iken ters çevirir, bir bölü iki yapar ve kuvvetimiz artık pozitiftir. Bunlar temel hesaplama problemlerimiz. Bunları kullanarak soru çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Ne diyor? X üzeri y, yani eksi iki üzeri eksi üç. Hem aşağısı negatif hem yukarı negatif. Bu gibi durumlarda ne yapıyorduk? Önce aşağıdakiyle sonra da yukarıda, yani her iki eksiyle tek tek ilgileniyorduk. Bakıyorum aşağıya. Aşağıda negatifse yukarı soruyorum. Tek misin çift misin? Tek dediği için sonuç negatif. Yukarıdaki negatife geliyorum. O da ters çeviriyordu. bir bölü iki olarak yazıyorum. Üzeri üç. Eksiyi koyuyoruz. birin üçüncü kuvveti bir, ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Cevap eksi bir bölü sekizden C şıkkı oluyor. Burada bir ters dönen iş var. Bakın çünkü bir bölü iki üzeri kırk üç olarak yazılmış ya. Oradan anlayabiliyorsunuz. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Yani üçün kuvveti burada negatif olacak ki bunu ters çevirsin diye düşünebilirsiniz. Şimdi de iki yüz kırk üçün üçün kaçıncı kuvveti olduğunu bulmaya geldim. üç çarpı üç dokuz. Bir daha üç ile çarp yirmi yedi. Bir daha üç ile çarp seksen bir. Bir daha üç ile çarp iki yüz kırk üç yapıyor. Yani toplamda beş adet oluyor. üç üzeri beş iki yüz kırk üç oluyor. Ama bize ne gerekiyordu hatırlayın. Ters dönen bir şey. O zaman üç üzeri eksi beş eşittir bir bölü iki yüz kırk üç yapabilirsiniz. Buradan da eksi beş A şıkkı bulursunuz. Üçüncü sorumuz. Bunlar temel kurallar sevgili gençler. Hemen üçüncü sorumuza da bakıyoruz. Aşağıdaki hangisi doğrudur diyor. beş üzeri eksi iki. Ne yapıyorduk? Eksi varsa ters döner. bir bölü beş üzeri iki yapar. O da bir bölü yirmi beş yapar. Eksi ile alakası yok. B şıkkı hem aşağı negatif hem yukarı negatif. Bak yukarıdaki bir defa negatif olunca ne cevap, ne yapıyordu? Ters çeviriyordu. Yani bir bölü bir şey olması gerekirken bu yok. O zaman yanlış.
C şıkkımız yukarı negatif, aşağı negatif. Bunu özellikle yapalım şurada. Aşağı negatif, yukarı bakıyorum. Çift misin, tek misin? Çift olduğu için pozitif. Yukarı negatif ters döner. üçün karesi dokuz. Evet, bir bölü dokuz cevabımız doğru. D şıkkına da bakalım. Yukarı negatif ters döner. Doğru. iki üzeri bir bölü iki üzeri beş olur. O da bir bölü otuz iki yapar ama eksi değil artı olacak. Yani burası yanlış. Devam ediyoruz. A ve B birer negatif tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi pozitiftir? Her ikisi de negatifmiş sevgili gençler, onu unutmayın. Bakalım şimdi. Mesela bu eksili bir şey olsa ne olur? Çift kuvvetten negatif. Bu eksili olursa, pardon özür dilerim, pozitif olacak. Tekrar yapalım bak. Bu ifadede A negatif olursa çift kuvveti olduğu için pozitife döner. B de negatiftir. Negatif pozitif çarparsam negatif çıkar. Bu negatif. B şıkkı. Negatif sayının çift kuvveti eksi, yukarıdaki eksi bizi ilgilendirmiyor. Çift kuvveti olduğu için pozitif. Aşağıda negatifin çift kuvveti pozitif. Pozitifi pozitife bölersem pozitif. Cevabımız B şıkkıymış. Diğerlerini de inceleyelim. Negatif sayının tek kuvveti negatif. Negatifin çift kuvveti pozitif. Çarparsam negatif çıkar. D şıkkı. A'ya negatif dersem yukarısı tek olduğu için negatif. B'ye negatif dersem yukarısı çift olduğu için pozitif. Sonuç negatif çıkar. Evet, B şıkkımız doğru oldu. Beşinci sorumuzda bir sıralama sorusu. Yine kurallara dikkat edeceğiz. Burada ilk olarak negatif mi pozitif mi ona bakabilirsiniz. Oradan ayıklarsınız. Bakalım mesela bu nedir? İlk o eksi on üzeri iki çift kuvvet olduğu için pozitif bir sayı. Bu zaten pozitif. Bu negatif. Eksi üç üzeri dört çift kuvvet ama parantez olmadığı için dikkat edin. Eksi ile işimiz yok, negatif. O zaman şu pozitifler arasında karar verirseniz ikinin onun karesi yüzdür. Şu yüz. dördün üçüncü kuvveti dört kere dört. on altı, on altı, dört, altmış dört. O zaman kim daha büyük? yüz yani eksi on üzeri iki en büyük olacakmış. Sonra dört üzeri üç. Bu gitti. Bu gitti. Bak on, bunların ikisi tamam. Şimdi bu ikisini sıralayacağız. Eksi ikinin şöyle şurada yapayım hatta. Eksi iki üzeri beş. beşin ikinci, ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Eksi otuz iki. Eksi üç üzeri dört. Eksi ile işim yok. üçün dördüncü kuvveti üç, dokuz, yirmi yedi, seksen birdir. Normalde seksen bir büyüktür ama negatif olduğu için eksi iki üzeri beş daha büyüktür diyoruz ve cevabımızı D şıkkı olarak buluyoruz. Evet, altıncı sorumuz aşağıdaki hangisi bir bölü altı yüz yirmi beşe eşittir diyor. Bak ters döndüyse negatif bir şey vardır. Hemen aklınıza o gelebilir. Bak yirmi beş üzeri yirmi beş ki yirmi beş tane yirmi beş çarparsanız o kadar çok büyük bir sayı olur ki hesaplamak bile çok zor. Yine aynı şey burada da var.
Gelelim beş üzeri dörde. beş üzeri dört, dört tane beşi çarpmaktır. O da altı yüz yirmi beş yapar. Eksi yapmaz. Burada ek, yukarıdaki eksi ters çevireceği için bir bölü altı yüz yirmi beş olacak, kolay bir soruydu. Videomuzda bu kadar, soru yeterli sevgili gençler. Serimiz devam edecek. Videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca soru isteklerinizi, konu isteklerinizi yoruma bekliyorum. Bir dahaki derste görüşürüz.